Cezaevinde yatan eşini 2 hafta önce kalp krizinin nedeniyle kaybeden Elif Karlı, katıldığı canlı yayında çocuklarına acı haberi nasıl verdiğini anlattı. Gece yarısı ölüm haberini aldığını ve inanmadığını söyleyen Karlı, çocuklara haberi tek başıma veremedim. Duyunca önce inanmak istemediler ve isyan ettiler dedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Eşinin uzun yıllardır sağlık sorunlarıyla mücadele ettiğini anlatan Elif Karlı, eşimin ölüm saati 02.38. Ben gece 02.30'a kadar arkadaşımla görüntülü konuşurken ağladım. Ağlarken de sızmışım. O akşam sinemaya gitmiştik. Hiç gülememiştim. Bir tuhaftım. Çocuklarım uyuyordu. Kızım da arkadaşlarındaydı. Ben ölüm haberini alınca bir saate yakın anlamaya çalıştım. Doktor Cengiz'e zatürre teşhisi koymuş. Cengiz'e çok kötü olduğunu söyleyerek yatışını istemiş ama doktor ona rağmen göndermiş. Gece de vefat ediyor dedi. Acı haberini çocuklara nasıl verdiğini de anlatan şarkıcı sözlerine şöyle devam etti. Beni arayarak Ahmet vefat etti dediler. Ben direkt telefonu yüzüne kapattım. Sonra bir daha aradılar. Önce kardeşlerimi yanıma çağırdım. Önce kızıma baban kalp krizi geçirmiş dedim. Kızım da ben kardeşime söylerim dedi. Kızıma babasının öldüğünü söyleyemedim. Kardeşim söyledi. Kızımız bize inanmadı, isyan etti. Kızım sonra bir çocuğa baban öldü diyemeyeceğimi kim söylemek istiyorsa söylesin dedi. Sonra oğluma anlattık. O da kötü oldu. O gece eşimin acılarının dindiğini düşündüm. Kafamdan eşimin cezaevindeki görüntüsünü silmek istiyorum dedi. Elif Karlı'nın anlattıkları sunucu Ebru Şancı ve Bircan Bali'ye de duygusal anlar yaşattı. İki ünlü isim Karlı'yı dinlerken gözyaşlarına hakim olamadı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.